Merhaba arkadaşlar, C# Öğreniyorum'un 8. videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde yeni bir karar yapısı olan switch case'i göreceğiz. Nasıl, ne gibi, nerelerde kullanılır bunlara bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, C# Öğreniyorum'un 8. dersimizin de 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir koşul ifadesi olan switch case'i göreceğiz. Switch case nedir buna bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bugün hem de yeni bir toolbox'tan yeni bir aracı görmüş olacağız hem. Göreceğimiz araç arkadaşlar, evet, Combo Box olacak arkadaşlar. Buldum, biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Combo Box'ta şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Combo Box nedir ilk başta onu göstereyim size. Combo Box'a bir itemlar ekleyeceğiz. List box gibi düşünebilirsiniz. Hatta ben şu anda birkaç item ekleyeyim. Bu arada formun load olayı, yüklenme olayına geldik. Adı direkt zaten Combo Box 1 nokta items Combo Box 1 nokta items nokta add dersem, örnek veriyorum. Şu anda sadece göstermek için yapıyorum. Bunun gibi 3 tane veri ekleyeyim. Gördüğünüz gibi hemen bir programı çalıştırayım. Evet, şu anda program çalıştı. Combo Box'ın olayı şu aslında. Bizim eklediğimiz verileri kendisi alt alta sıralıyor. Yani text box'ın otomatik seçim hali gibi düşünebilirsiniz. Hatta bunu da birçok yerde yine görebilirsiniz. Mesela doğum tarihinizi örnek veriyorum. Combo Box genel olarak kullanılan bir nesnedir. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Buraya ilk olarak bir text'ine bunun ne diyebiliriz? Günler diyebiliriz. Günler değil de 1'den 7'ye kadar sayı yazabiliriz mesela. Aynen. Combo Box'a gelelim. Sayılar diyelim. Form yüklendiği zaman istiyorsanız da buradan yine items'tan ekleyebilirsiniz. Ama ben genel olarak burada koddan ekliyorum. Programın yorulmasını engelliyorum arkadaşlar. Koddan zaten çok bir şey yapmayacağız. Combo Box'ın adını değiştirelim bu arada. İleride sorun çıkartmasın en azından. Combo Box'ın adını combo alt sayılar diyebiliriz. Evet, form 1 yüklendiği zaman combo box combo sayılar nokta items nokta add list box'taki ile aynı mantık. Ne ekleyeceğiz? 1. 1'den 7'ye kadar veri ekleyeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hemen bunları değiştireyim. Evet, 1'den 7'ye kadar şu anda combo box'ın içinde verilerimiz var. Şimdi ne yapacağız? Buradan seçtiğimiz veriye göre label'a hangi güne denk geldiğini yazdıracağız aslında. Bunun adını direkt gün diyelim. Name kısmına da lbl alt Gün diyebiliriz. Kesinlikle tekrardan hatırlatıyorum. Türkçe karakter kullanmayın. Name kısmında falan. Text kısmında istediğiniz karakterleri kullanabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Butona da basalım. Ay, bir butona basalım diyorum. Bir tane buton ekleyelim. Seçim yap diyelim buraya da. Name kısmına yazdığım için hata oldu. Yanlış yazdım. Btn alt seçim diyelim. Text kısmına seçim yap diyelim. Aynen. Seçim yap dedim. Bu arada butonu da şu tarz bir tasarımla değiştirebilirsiniz. Burada neredesin? Flat style gördüğünüz gibi var. Bunu flat yaparsak, arka planında farklı bir renk yaparsak çok daha güzel bir görüntü alabilir eski butona göre. Şu anda bunu da öylesine göstermiş olayım. Burada şimdi ne yapacağız? Seçim yapa tıkladığımız zaman bir karar yapacağız. Bunu yani bu tarz yerlerde if kullanmak yerine switch case'i kullanabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Switch, öncelikle yukarıda bir şeyi tanımlayacağım. Integer bir değer olacak bizimki. Gün diye bir değer yapacağım. Integer gün. Türkçe karakter kullanmıyorum. Diyeceğim ki switch güne bak diyeceğim. Güne bakıyorsun. Burada tabi parantezi unutmayalım. Switch gün. Ondan sonra çift süslü parantezlerle içine girdik. Switch gün dedik, girdik. Eğer diyeceğiz case gün eşitse 1'e. Gün 1'e eşitse, bizim verilerimiz string olduğu için string veri gireceğiz. Gün 1'e eşitse ne yap diyeceğiz? 2 nokta altına geliyoruz. Süslü parantez açtık ve içine break dedik. Yani direkt çık. Break dedik. Bu arada burada bir hata aldık. Ona bir bakalım. Burayı string diyor. Integer yazmışsınız diyor. Biz burayı string olarak tekrardan dönüştürmemiz lazım. Aynen. Dedik ki eğer gün 1 ise bu, 2 ise aynısını kopyalıyorum. 2 ise, 3 ise, 4 ise, 5 ise, 6 ise, 7 ise. Ne yapıyoruz? 2 ise buradaki hataları gidertmek için 3 ise en son içlerini dolduracağız. 5 ise, <clears throat> 6 ise ve 7 ise. Eğer hiçbirisi değilse de default tanımlayacağız. Default'ta hiçbirisi değilse demek. Default'un içine bir break yazdığımız zaman o altındaki kırmızılık gidecektir. Şimdi ne yapacağız? Eğer bir seçiliyse lbl alt günün text'ini pazartesi olarak yapacağız. Lbl gün nokta text eşittir pazartesi ve noktalı virgülle kapattık. 2 ise lbl alt gün nokta text'ini salı yapacağız.
Bu arada karıştı orada, aynen. Salı yaptık ve kapattık. Bunları tekrar kopyalaya kopyalaya hemen yazalım. Evet, şimdi buradan sonrasında tekrardan güncelleyelim. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar olarak güncelledim. Evet, eğer hatalı çıkarsa da buraya da hatalı seçim diyebilirsiniz. Tabii ki de bunu şu anda demeyeceğiz. Çünkü burada zaten maksimum 7 tane var. Eğer text box olsaydı hatalı seçim olayı çalışmış olurdu. Şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki eğer combo box'tan, yani gün combo sayılardan item 1 oldu burası. Hatta bunu gün değil de, eğer gün dersek buradan her birini güne eşitlememiz lazım. Biz buraya gün değil de combo sayıların selected item'ı diyelim. Dedim ki şu anda günü iptal ettim orada. Combo sayıların içindekiler dedim. Item'ları var ya dedim. Hangi item'sa o dedim. Ya aynısı mantıken. Dedim ki eğer bir seçiliyse combo sayıların içindeki itemlardan pazartesi yaz. Aynı mantık oldu. Sadece burayla uğraşmamış olduk ekstradan. Daha kolay oldu bizim için. Direkt bir programı çalıştıralım. Evet, şu anda program çalıştı. Açtığımız zaman 1'den 7'ye kadar var. Tıklıyorum mesela 1. Seçim yap dedim pazartesi. 3, 4 pardon. Seçim yap dedim perşembe. 2, salı. Gördüğünüz gibi oluyor. Eğer ben buraya text box yapsaydım, default'un çalışmasını göstermek için yapacağım. Neredesin text box? Text box koysaydık. Günü aşağı alalım. Text box'ın adını da txt alt gün diyebiliriz. Burayı txt alt gün nokta text'e göre yaparsak ne olur? Yine aynı şekilde 1 yazarsak pazartesi diyecek. 1 yazdım pazartesi, 5 yazdım cuma, 6 yazdım cumartesi, 8 yazarsam hatalı seçim. İşte default'un özelliği burada. 21 yazdım hatalı. Çünkü 21 diye bir gün yok. 1 yazdım pazartesi, 5 yazdım cuma. Default'u da burada görmüş olacaksınız. Evet, bu videoda da bu kadardı. Switch case'leri de bitirdik. Bir sonraki bölümde gerçekten yani güzel bir gelişmiş bildiklerinizle alakalı bir program yapacağız arkadaşlar. Bir proje yazacağız. Ondan sonra zaten veri tabanına gireceğiz. İşler biraz daha artacak. Videoların süresi de birazcık daha uzamak durumunda kalacak. Şurayı da ben yine eskisine göre düzelteyim, hatta combobox sayılar nokta selected item diyelim. Evet, bir dahaki videoda görüşene denk hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.